Evet, sarmaşık bitkisi. Şu küçük küçük tomurcuklar olanlar, çiçek olanlar şu anda. Arılar onlara ilgi göstermekte. Evet, şöyle daha net. Çok yoğun çiçeği olduğu için arılar kolayca nektar ve polen bulabiliyorlar. Buradan kamerada belli oluyorum bilmiyorum ama arılar gözükmekte üzerinde. Havada şu an atıştırıyor ufaktan. Bozmaya başladı. Ama arı var üzerinde, gözüküyor buradan. Kamerada bakıyorum. Kamerada belli olmuyor sanırım. Evet, kamerada gözüküyor. Şurada bir tane var. Nerede? Tam şurada. Evet. Evet, şöyle sarmaşık bitkisi ağaçlarda. Işık açısından dolayı çok da net gözükmüyor ama şöyle biraz daha iyi zannedersem yakınlaştırdık. Evet, çok yoğun bir çiçeği var. Ağaçlara sarmış halde. Tıpkı ağacın bir parçası gibi olmuş. Şöyle burada da var. Şöyle. Evet. Bu da yakın çekimimiz. Çiçeği bu şekilde. Şöyle. Tabii çiçekler geçmeye başlamış artık. Tomurcuklamışlar. Bir haftadır, yaklaşık 10 gündür açık durumda bunlar. Yani arılar bal getirmekteydi. Şöyle.